Maşa, Heidi ve Dora bebek bakıyorlar. Olamaz. Ne yaptıysam susturamadım sizi çocuklar. En iyisi arkadaşlarımdan yardım istemeliyim. Maşa ve Heidi'den. Arkadaşlarıma telefon edip birazdan döneceğim çocuklar. Canım arkadaşlarım benim, sizi gördüğüme ne kadar sevindim bilemezsiniz. İyi ki geldiniz. Yardımınıza çok ihtiyacım var. Elbette geliriz Dora, ne demek? Nerede bebekler? Hemen gideyim. Elbette yardım ederiz. Sen hiç merak etme. Şimdi sustururuz biz onları. Oh yaşasın. Şimdi gidip biraz başka işler yapabilirim. Nasılmış bizim bebeklerimiz bakalım. Ne yapıyorsunuz burada? Tatlı bebekler, cici bebekler. Maşa, senin bir fikrin var mı? Nasıl eğlendirebiliriz bebekleri? Bir fikrim var. Hem de çok güzel bir fikrim var. Sen burada bekle Heidi. Bebeklere göz kulak ol. Ben hemen dönerim. Peki. Tatam, ben geldim. Aa, Maşa ne bu kılık? Palyaço oldum ben. Bebekleri güldürmek için. Nasıl sevimli görünüyor muyum? Gerçekten de palyaço Maşa'yı görür görmez bebekler mutlu oldu. Bay bay. Olamaz Maşa, nereye gittin? Çocuklar tekrar ağlamaya başladılar. Geldim geldim Heidi, merak etme. Bak bu sefer de sihirbaz oldum ben. Hangi sihirleri yapıp da güldürsem acaba bebekleri? Gerçi şapkam bile yetti onları güldürmeye.
Olamaz. Yanlış sihir yaptım. Şirinleri getirecektim. Hemen onu yok etmeliyim. Şimdi şirinleri getireyim. Şirinler köyü neredeydi? Aa, nereye geldik biz böyle? Oh, nihayet tekrar gülmeye başladılar. Sevdiniz mi şirinleri bebekler? Maşacığım çok güzel güldürdün bebekleri. Hadi şimdi birazcık parka götürelim onları, olur mu? Tamam, o zaman onları geldiği yere geri göndereyim. İşte oldu.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Koca ayı, bebekleri taşımama yardım ettiğin için teşekkür ederim.
Hı hı.
İşte geldik parka. Çok güzel bir yer burası. Galiba bebeklerin ve çocukların en eğlendikleri yer en nihayetinde park oluyor. Dora, Maşa ile Koca ayı, Heidi birlikte bebek bakıyorlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çocuk kalın, mutlu kalın.